Evet Musa Bey. Kurbanlıkların kim birin kurbanlıkları hazırlanıyor herhalde.
Tüm müşterilerimizi bekleriz.
Allah'ın izniyle.
Kaliteli, kalitenin
A kalite. A sınıf hepsi. Kaç mal var Musa Bey?
Şu an 250 tane.
250 tane.
Evet. Cenk Bey.
Maşallah, maşallah.
İstanbul'da bir numarayız.
Bir numara. %60, %65 randıman.
Evet Cenk Bey.
Malımız hep böyle.
Şimdiden danalarımız 650 kilo.
Bugün bir tane 500 kilo dana kestik.
Müşterimiz
245 kilo et verdi. Randımanını da oradan biliyoruz çünkü. Ezberden konuşmuyoruz.
Biz malımızın arkasındayız.
Her zaman. Yaylım malıdır, dağ malıdır hepsi. Kalite oradan kaynaklanıyor zaten. Bu malın hepsini Ardahan'dan ben kendim tek tek seçerek aldım.
Bunlar ne Cenk Bey? Bu bölüm.
Bunlar bütçesi kısık olan müşterilerimiz için topladığımız mallarımız. 500 kiloluklar, 500-550 kiloluklar. Her bütçeye düşünüyoruz biz. Her bütçeye göre malımız var Allah'a şükür.
Cenk Bey, diğer bölüme geçebilir miyiz?
Tabii ki. Böyle geçelim istiyorsanız Musa Bey.
Tabii burada da tabii.
Yani ahırımız çok son sistem olduğu için her taraftan giriş çıkışımız var yani. Müşterilerimizi kolaylık olsun diye.
Evet, Serdar Baba gübre atıyor. Afganistan'ın eski cumhurbaşkanı. <laughs>
Kalitemiz oradan geliyor. Cumhurbaşkanlığı bile ne iş yaptırıyoruz yani.
<laughs> Serdar Bey, bir şey demek ister misiniz?
Elini saklama.
<laughs> Saklama. Bir şey demek istiyor musun Serdar Bey?
Bu malda hep senin emeğin var Serdar Bey.
He? Sen bak. <laughs> Serdar Bey bir şey demiyor. Konuşmuyor Serdar Bey. Susmak.
Serdar Bey biraz utangaç. Çekingen biraz.
Evet Muhammed Bey. YouTube kanalımızda ama işte geldi bizim ziraat mühendisi. Geliyor.
Odabaşı kardeşler Kurbanlık Besi Çiftliği'nin İşletme Müdürü Ziraat Mühendisi Muhammed Odabaşı ben.
Ya yavrum benim ziraat mühendisi ya.
Burada 210 adet doğudan getirmiş olduğumuz 1 yaşındaki tosunların besisini yapıyoruz. Yaklaşık 10 ay bir besi yapıyoruz. Videoda da çekebilirsin. Şu an 4. ayındalar. Şu an 4 ay oldu besiye gireli.
Şu an Muhammed Bey şu an kiloların kaç?
Şu an ortalama 500-510 kilo gibi bir civardalar hayvanlar. Aldığımızda 300 kilo falandı, o civardalardı. Kurbanda da üst üste 680 kilo gibi bir rakamı hedefliyoruz.
Evet 700 kiloyu vurur 7 Muhammed Bey.
Yani 700 olmasa da 680'i bulur yani.
700 kilo. Evet, al sen evet.
Şöyle çekebilirsiniz.
Evet çekelim abi.
Bunlar hep rasyonla yapılmış hayvanlar.
%60, %63 randıman verecek hayvanlar.
Peki et kaliteniz nasıl? Et tadınız meşhurdur duyduğuma göre.
Tabii.
Odabaşı kardeşler.
Çünkü uzun süreli besi yaptığımız için hayvanların etlerindeki aroma artıyor. Arpa yediriyoruz. Arpanın da katkısı çok oluyor. Öyle.
Peki Muhammed Bey fiyatlarda esnek misiniz?
Fiyatlarda şey yapamıyoruz. Babamı tanımam ya. <laughs>
<laughs> Çekiyorsun.
Kapat kapat.
YouTube'a atacağım.